Arkadaşlar bugün vişne suyu yapacağız. Maden sulu vişne suyu olacak. Böylelikle asitli içecekler tüketmek isteyenlere sağlıklı bir öneri yapmış olacağız. Malzemelerimiz yarım kilo vişne. Bunların çekirdeklerini ve saplarını ayırırsınız. 1 litre kadar su, bir küçük soda veya maden suyu fark etmez ve şeker. Şeker de yarım çay bardağından biraz fazla. Bu oranları herkes kendi istediği oranlara göre ayarlayabilir. Sodasını fazla katmak isteyen daha fazla soda koyabilir veya maden suyu koyabilir. Şekerini de aynı şekilde azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Malzemeleri biz bu şekilde ayarlıyoruz. Siz de kendi isteğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlar blenderın içerisine malzemelerini ekliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok az bir şey. Limon tuzu. Şekerini de ilave edelim anne. Sodasını da getir anne. Suyunu da en son aşamada katarız. Şimdi çekeceğiz. Arkadaşlar çektik. İyice çekin arkadaşlar. Durdurun makinenizi 4-5 defa çekin. Bunda süzme yapmayacağız. İsteyen süzme de yapabilir ama bunun kabuklarıyla ilgili falan herhangi bir sıkıntısı olmadığı için vişnede süzme yapmayacağız. Sadece su ekleyeceğiz bu karışıma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gördüğünüz gibi kıpkırmızı iyice çekildi arkadaşlar. Bu kıvama getirmeye özen gösterin. Üzerinize de dikkat edin. Vişne lekeleri kolay çıkmaz. Hatta bazen hiç çıkmaz. Su ekleyelim anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Suyu da iyice karıştırın arkadaşlar ekledikten sonra. İsterseniz bunu mikserde de tekrar karıştırabilirsiniz. Yalnız bizim mikser biraz uygun değil, küçük. Su kıvamını istediğiniz ölçüye göre ayarlayın.
Ama bu kıvam da çok güzel oldu bak.
Evinizde sağlıklı gazlı bir içecek yapmış oldunuz.
Hı.
Bunu da buzdolabına atın. Buz gibi için arkadaşlar.
Afiyet olsun içenlere.
Arkadaşlar böyle köpüklenmesi çok normal. İçerisinde maden suyu da var veya soda katarsanız soda da var. O böyle köpüklenmesine neden oluyor. Ayrıyeten kendi vişnenin özelliğinde de köpüklenmesi var. Şeker de katıyorsunuz. O da bunlara neden oluyor. Hiç sıkıntı değil. Bu sonradan kendi kendine iner. İnmese de sıkıntı değil arkadaşlar. Bunu köpüğüyle de içebilirsiniz. Ama soğuk için. Bunu mutlaka şişeye koyup soğuk için.
Arkadaşlar böyle şişe içerisine koyduk. Köpüğü üzerinde birikti. Onu isterseniz süzebilirsiniz ama biz hiç süzmeye gerek duymadık. Çünkü de zaten gözümüzün önünde yaptığımız bir şey. Sodanın köpüğü, vişnenin köpüğü hiç sıkıntı değil. Böyle cam şişede muhafaza edin arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. İçenlere afiyet olsun.